Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Muhammed M. R. Eşşankıti, Türkiye'nin öncü bir rol oynaması için büyük bir umut var. Değerli izleyenler, Arap dünyasından uzmanlar, siyasi krizlerin çözülmesiyle bölgedeki ekonomik ve toplumsal sorunların da aşılacağını belirtiyor. AK Parti'nin iktidara gelişinin 20. yıl dönümü dolayısıyla İstanbul'da düzenlenen 21. Yüzyılda Siyaset ve Yeni Açılımlar Forumu için kente gelen uzmanlar, forumu ve Arap dünyasındaki gelişmeleri değerlendirdi. Moritanyalı akademisyen Muhammed Muhtar Eşşankıti, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada, İstanbul'da düzenlenen forumun doğru yer ve zamanda gerçekleştirildiğini söyledi. Özellikle Ukrayna'daki savaşın bölgeye etkisiyle dünyanın önemli değişimlere şahitlik ettiğini ifade eden Şankıti, bu değişimlerin kalbinde yer alan Türkiye, doğru yer, bulunduğu konum nedeniyle daima değişimin kalbinde yer aldı, dedi. Arap dünyasının krizlerine ilişkin konuşan Şankıti, çok kriz var, ancak sebebi siyasi. Bölgedeki sorunlarının asıl nedeninin şimdi değil, başından beri siyasi olduğuna inanıyorum. Siyaset, diğer alanların başarısızlığının nedenidir. Siyasi akıl olursa bu durum ekonomik, sosyal ve kültürel hayata ve hayatın her alanına yansır, değerlendirmesinde bulundu. Bölgedeki krizlerin anahtarının siyasi meşruiyet krizini çözmek olduğunu vurgulayan Şankıti, siyasi meşruiyet krizi çözülmeden bölgedeki hiçbir sorun kökten çözülmeyecek. Tarih okumayanlar Arap Baharı'nın bittiğini düşünüyor, ben ise Arap Baharı'nın başlamak üzere olduğuna inanıyorum, şeklinde konuştu. Arap dünyasının ekonomik, güvenlik ve siyasi açıdan dünyanın en istikrarsız bölgelerinden birisi olduğunu dile getiren Bakir, yüksek fiyatlar, işsizlik ve yoksulluğun ciddi biçimde artması, tehlike arz eden konular, diye konuştu. Bu sorunların yanı sıra Arap dünyasında siyasi reform ufkunun, sosyal devlet ve devlet güvenliğinin olmadığını savunan Bakir, iç içe geçen bu sorunların hepsi Arap dünyasının gençlerini etkilemektedir, ifadelerini kullandı. Bakir, 2011'de olduğu gibi ekonomik ve sosyal krizlerin devam edeceğini düşünüyorum. Tekrar bir patlama ihtimaline karşı uyarıda bulunuyorum. Umarız tüm taraflar yaşananlardan ders almıştır, şeklinde konuştu. Çözümün en tepeden başlaması gerektiğinin altını çizen Prof. Doktor Ali Bakir, halk iradesi temsil edilmiyor, siyasi otoritenin hesap verebilirliği ve denetimi yok, hukuk yok, bu sorunlar devam ederek daha da büyüyecek, ifadelerini sözlerine ekledi.